Yemekte ne vardır acaba?
Klasik kuru fasulye pilavdır.
Vallahi turşu yoksa gideceğim bakkaldan alacağım o derece.
Eylül, sen gelmiyor musun?
Siz gidin, ben birazdan geleceğim.
İyi, tamam. Kızlar, ya bir şey soracağım. Eylül'ün nesi var? Çok dalgın, aklında bir şey varmış gibiydi.
Bilmiyorum ki. Yani Serkan'la arası iyi. Okulda da problem yok. Tabii Kemal hayvanın yaptıklarını unutamıyordur kız. Allah aşkına ya biz bu sapı ne zaman geberteceğiz?
E bir kere denedik. Adam kedi gibi ya. Dokuz canlı ölmüyor ki.
Acaba annesi bir şey söyledi de ona mı canı sıkıldı?
Yani bilmiyorum ki, olabilir.
Neyse kızlar hadi yemeğe inelim.
Eylül, neden gelmedin yemeğe?
Aç değilim.
Ne oldu, iyi misin?
Songül, ben bugün adliyeye gittim. Kemal'i şikayet etmek için.
Ee?
Songül sonra ne olacak? Annemle eskisi gibi olabilecek miyim? Beni buraya çöp gibi bırakıp gittiğini unutabilecek miyim? Ya ben onun ayaklarına kapandım, bırakma beni, gitme dedim ama o beni yine de bıraktı. Ben bunu unutamam ki. O da unutamayacak. Kemal'in elinden aldığım için hep beni suçlayacak.
Ya zamanla unutursunuz. Yepyeni bir hayata başlayabilirsiniz Eylül.
Songül, annem delirir. Annem bunu kaldıramaz. Sonra Büşra ne olacak? Onu da mı yetimhaneye verecekler? O da mı burada yaşasın?
Ya burada yaşasın kardeşim. O sapın yanında yaşayacağına burada yaşasın.
Hayır. Herkesin hayatını mahvedeceğim. Daha Büşra ile Metin çok küçük.
Ya Eylül, biz de çok küçüğüz. Sen de çok küçüksün.
Ben ne yapacağım peki, ne yapacağım?
Tamam ağlama. Üzülme kardeşim.
Songül, ben ne yapacağım?
Ev gibi.